Tarihi kaynaklara göre tapınakçılar çok iyi denizcilerdi. Kutsal topraklarda kaldıkları süre içinde Yahudi ve Arap kaynaklarından geometri, matematik gibi bilimleri öğrenmiş ve bir takım haritalar elde etmişlerdi. Bu sayede Avrupa ve Afrika sahillerini dolaşmış, uzak denizlere de seyahat etmişlerdi. Vasco da Gama ve Kristof Kolomb gibi tanınmış kaşifler de aslında birer tapınakçıydı. Deniz ötesi seyahatlerinin asıl amacı ise tapınakçılara maddi güç sağlayacak yeni gelir kaynakları ve ticaret yolları aramaktı. Yelkenli gemilerinde yer alan kırmızı haç işaretleri gerçekte tapınakçı sembolüydü. Kudüs'ü kaybettikten sonra tapınakçıların yeni rotası Avrupa oldu. İsa'nın yoksul askerleri adıyla ortaya çıkan tapınak şövalyeleri, zamanla Avrupa'nın en zenginleri, önde gelen bankerleri ve politikacıları haline geldiler. Bankacılık hizmeti veren, para transfer eden, kredi açan ve faiz alan büyük bir ekonomik güce dönüştüler. Tefecilik yasak olmasına rağmen faizle borç vermekten çekinmiyorlardı. Oysaki faiz tüm ilahi dinlerde açıkça haram kılınmıştır. Allah Kur'an'da bu konuda şöyle buyurur. Faiz yiyenler ancak şeytan çarpmış olanın kalkışı gibi çarpılmış olmaktan başka kalkmazlar. Bu onların alım satım da ancak faiz gibidir demelerinden dolayıdır. Oysa Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Kime Rabbinden bir öğüt gelir de faize bir son verirse artık geçmişi kendisine, işi de Allah'a aittir. Kim faize geri dönerse artık onlar ateşin halkıdır. Orada sürekli kalacaklardır. Araştırmacı tarihçi yazarlar Alan Butler ve Stephen Defoe, örgütün tefeci yönünü şöyle anlatırlar.
Tapınakçılar o dönem Avrupa'da bilinmeyen ticaret tekniklerini kullanan uzman bankerlerdi. Bu yeteneklerinin çoğunu Yahudi kaynaklarından öğrenmişlerdi. Bununla birlikte mali imparatorluklarını büyütmek için o zamanın her Yahudi bankerinin kıskanacağı çok büyük bir özgürlüğe sahiplerdi. Avrupa'da yüzlerce şato onlarındı. Dahası dönemin çoğu kralı tarikata borçluydu. Bir kaynakta tapınakçıların maddi gücü şöyle aktarılır. Gerçekte İngiliz tahtı müzmin bir şekilde tapınakçılara borçluydu. Kral John ve askeri seferlerde hazinesi tükenen üçüncü Henry sürekli olarak tapınakçılardan borç almıştı. Bu maddi güç, tapınakçıları birçok konuda söz sahibi yaptı. Örneğin adaylığını destekledikleri ikinci Innocent Papa seçilince tapınakçılara verdiği ilk ayrıcalık kendi kiliselerini inşa etme hakkıydı. Bu aynı zamanda kendi dünya görüşlerini özgürce yansıtacakları bir mimari anlamına geliyordu. Bu amaçla kendilerine has mimari bir üslup geliştirdiler. Gotik mimari. Tapınakçılar kilisenin dini inanç ve uygulamalarından gitgide uzaklaştılar. Başından beri gizlice sürdürdükleri felsefe ve yaşam biçimleri de yavaş yavaş gün ışığına çıktı. Sapkın yaşantıları halkın diline düştü. Tapınakçıların gizli törenler için kapandıkları özel şatolarda yaşanan sapkınlıklar, hem halkı hem de başta Fransa olmak üzere tüm krallıkları rahatsız etmekteydi. Yeni Papa ise üzerinde hiçbir otorite kuramadığı bu grubun din dışı bir yaşam sürdüğünden ve bertaraf edilmesi gerektiğinden artık emindi. bin üç yüz yedi yılının Ekim ayında Fransa Kralı Philip ve Papa beşinci Clement, Tapınak şövalyeleri hakkında tutuklama kararı aldı.
Bazı tarikat üyeleri hapse atıldı, bazıları ise idam edildi. İdam edilenlerden biri de büyük üstadları Jacques de Molay'dı. Papa beşinci Clement'in Fransa kralıyla yirmi iki Mart bin üç yüz on ikide yayınladığı bir fermanla tapınakçıların resmi olarak tarihten silindikleri kabul edildi ve tarikat dağıtıldı. Yakalanan tarikat üyeleri beş yıl süren sorgulamalar sırasında korkunç itiraflarda bulunmuşlardı. Bu itiraflarda tapınakçıların Allah'ı ve ilahi dinleri bütünüyle reddettikleri, bugün satanizm olarak bilinen şeytana tapma sapkınlığına bağlı oldukları ortaya çıktı. Baphomet isminde keçi başlı bir şeytanın figürlerine tapıyorlardı. Baphomet, kara büyüde mutlak kötülüğün kaynağı olarak bilinmekteydi. Tarikat şeytana tapma ayinlerini yüzyıllarca büyük bir gizlilik içinde sürdürmüştü. Dahası, ayinlerde tüm Hristiyanlarca kutsal sayılan sembollere saygısızlık etmeyi bir ritüel haline getirmişlerdi. Ayinleri en son yöneten kişi ise büyük üstadları Jacques de Molay'dı. Tapınakçıların inşa ettikleri kiliseler de benimsedikleri putperest inancın bir kanıtıydı. İşte Edinburgh kenti yakınlarındaki Rosslyn Şapeli, tapınakçı kiliselerinden biri. Kilisenin dört bir yanına pagan inançlarını yansıtan motifler işlenmiş. Şapelin bir köşesine işledikleri tapınakçı amblemi. Aynı ad üzerinde iki şövalye figürü. Tapındıkları Baphomet adlı şeytanı temsil eden figür ve putperest inançlarını yansıtan diğer mistik motifler. Bu semboller daha sonra Mason localarında da ortaya çıkacaktır. Türk Mason localarının kendilerine özgü yayın organı olan Mimar Sinan dergisinde Rosslyn Şapeli konusunda şu sözlere yer verilmiştir.
Şapel içinde pagan süslemeler o kadar çoktur ki, Rahip William Knox, bin beş yüz seksen dokuz yılında yaptığı Roslin Baronu'nun vaftiz töreniyle ilgili anılarında, şapelin pagan idolleriyle dolu olduğu için kutsal tören yapılmaya uygun bir yer olmadığından yakınmıştır. otuz bir Ağustos bin beş yüz doksan iki tarihinde Roslin Baronu Oliver Saint Clair'e yapılan baskı sonunda şapeldeki pagan türü mihrap tahrip edilmiştir. Tapınakçılar resmi olarak yok oldular ama gerçekte varlıklarını gizlice korudular. Tutuklanmaktan kaçan bazı şövalyeler, on dördüncü yüzyıl Avrupa'sında Katolik Kilisesi'ni tanımayan tek Avrupa krallığına sığındılar: İskoçya'ya. O dönemde İskoçyalılar İngilizlerle savaş halindeydi. Tapınakçılar savaşta İskoçların yanında yer alarak büyük bir serbestlik elde ettiler. O dönemin en etkin sivil toplum örgütlerinden biri olan duvarcı loncalarına sızdılar. Bir süre sonra bu loncalar siyasi ve felsefi bir nitelik kazandı ve gizli mason localarına dönüştü. Mason kaynaklarında söz edilen operatif masonluktan spekülatif masonluğa geçiş işte böyle oldu. Bu nedenledir ki tapınakçıların İskoç Krallığı'nda kurduğu ilk mason locası olan İskoç Riti, masonluğun bilinen en eski koludur. İki gizli örgüt arasındaki benzerlikler çarpıcıdır. Masonluk ritüel ve sembolizmini tapınakçılarınkiyle karşılaştırdığımızda birçok ortak nokta göze çarpar. Masonluktaki temel sembol sayılan Süleyman Tapınağı, tapınağın muharref Tevrat'a göre ustabaşısı olan Hiram Usta, duvarcılık mesleği ve bunlar gibi muharref Tevrat ve Kabala öğretisine dayalı sembollerin kullanımı, törenler, yeminler ve daha birçok düzenleme tapınakçı geleneğine dayanmaktadır.
Bunlar masonların temel simgelerinden bazıları. Duvarcı ustalarının kullandığı gönye ve pergel. Bu nedenle ortak geçmişe sahip masonlar ve tapınak şövalyeleri için özel önem taşırlar. Örgütlenme yapılarında da bu benzerlikleri bulmak mümkündür. Masonlukta İskoç ritinin en üst derecelerine verilen isimler, tapınakçı tarikatında asırlar önce şövalyelere verilen tapınak şövalyesi, tapınağın koruyucusu, intikam şövalyesi gibi ünvanlardır. Tapınakçılar masonluğa dönüştüklerinde yeniden güçlü bir örgütlenmeye sahip oldular. Aynı zamanda kendilerine mükemmel bir kamuflaj edinmiş olarak Avrupa'da hızla yayılmaya başladılar. Tapınakçılar masonluğun yanı sıra Gül Haç örgütünü de kurdular. Bu örgütün en büyük odak noktası simya ve büyüydü. Bir kaynakta Gül Haçların tapınakçılarla olan ilgisi şöyle ifade edilir. Gül Haç, tapınakçıların Kızıl Haç'ından kaynaklanmaktadır. Hem mason hem de illümine olan Mirabeau, ülkede kaldığı süre boyunca Almanya'daki gizli dernek